E R G. Bugün sizlerle birlikte Free Fire'da nasıl oynadığım alakalı bir video göstereceğim. Videonun sonunda da e, hassasiyetimi vereceğim. Beyler şimdi bazı kişileriniz kafa atamıyor. Bunu ben de biliyorum. YouTube'dan da güvenemiyorsunuz. Bana da şimdi güvenemeyeceksiniz. Ben de biliyorum. Ama vereceğim bu hassasiyet gerçek yani. Diğer YouTuber'larda falan öyle oynanmıyor yani. Ben bir yerden bakıp şey çalmadım. Bakın kafayı güzel atabiliyorum şu an, gördünüz. Ben biraz beceriksiz olduğum için atamıyorum sadece. Normalde çok güzel kafasız da ben sadece biraz beceriksizim. O kadar. Normalde hep doksan falan vurursunuz.
Şaka yapıyor size.
Kafa headshot falan alırsınız hep normalde. Ben biraz beceriksiz olduğum için yani bu konuda hassasiyet bile kendim yapmışım kendi hassasiyetimi.
Ne olacak?
Buna bile zor atıyorum yani. Yani bu hassasiyet çok şey yapamıyorum. Böyle ben oynuyorum. Yani her zaman kafa atamıyoruz tabii ki de. Bakın çok Mehmet sus sus bir iki dakika bir sus. Bir dakika. Devam ediyoruz. Bir iki dakika bir işim vardı. Şöyle atabiliyoruz işte. dört yüz yirmi dört güzel. Böyle çok kısa bir video olacak. Direkt göstereceğim. dört. Böyle çok güzel yani bu hassasiyeti siz de kullanın. Ben sadece beceriksiz olduğum için bir de elim hemen alışmamış yani. Bu hassasiyeti kendim yine ayarladım. Son bir kere kafa atayım. Hadi be, bir kafa gelir mi be? Böyle oynuyorum ben. Yani genellikle şu an bir kafa atmayı bekliyorum.
Evet, attım. Hemen sizlere hassasiyetimizi gösterelim. Hassasiyetimiz bu. Genel altmış iki, kırmızı nokta otuz iki, iki x dürbün seksen sekiz, dört x dürbün on iki, tüfek dürbün seksen altı, serbest bakış elli olacak böyle. Bunu direkt e, yazın şeyinizi. Deftere falan yazın. Tabi bazen atamazsınız yani. Bazen atamazsınız yani. Bunu bana şikayet etmeyin. Bu sizin becerikliliğiniz. Yani beceriksiz misiniz? Ben orasını bilmem yani. Yani orasını ben bilmem yani. Evet. Videomuz bu kadardı. Diğer ne videosu çekmemi istiyorsanız like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Yorumlara da ne gibi tür videolar çekti unutmayın. Ha bu arada e, Free Fire'da kendine iddialı olan birisi varsa yazsın bana söylesin. Ona ufak bir mesaj atmak istiyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bye.